İsminin anlamı. ASYA isminin sözlük anlamı doğu anlamına ve kıta olarak bildiğimiz Asya anlamına gelir. ASYA isminin kullanım sıklığı. Türkiye'de 44.719 tane, İstanbul'da ise 5.015 tane ASYA ismini taşıyan insan bulunmaktadır. Türkiye'de her 1883 kişiden birinin ismi Asya'dır. ASYA isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği özgürcülüktür. Bir kişiye ya da bir yere bağlanmaktan hoşlanmıyorsunuz. Monoton bir yaşam size göre değil. Bulunduğunuz ortam sizi mutlu ediyorsa bile oraya bağlanmak istemiyorsunuz. Hayatınızın her alanında böyle davranıyorsunuz. Kısıtlanmayacağınız işlerde çalışmak istiyorsunuz. Özgürlüğünüze gelen en ufak bir tehdit istifa etmenize neden olabiliyor. Bu nedenle kendi işinizi kurma ve patron olma taraftarısınız. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Hayal kurmak onun için bir eğlencedir ve bunu yaparken aşırı kaçmaktan hiç korkmaz. Hayalperesttir. Geçmişinizdeki olayları hiç unutmaz. Kinci bir kişiliğe sahiptir. Güçlü bir karakteri vardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.